Dean Huijsen, Mourinho'nun gözünden Bernabeu'ya uzanan yol. iki bin yirmi dört kışında Juventus'un genç yeteneği Dean Huijsen, Serie A'da sadece on dakikalık bir deneyime sahipti. Frosinone'ye kiralanması planlanıyordu ancak Jose Mourinho devreye girdi, Huijsen'i Roma'ya çekti ve onun için şunları söyledi. on dakikalık Serie A deneyimi var ama Avrupa futbolunun en büyük yeteneklerinden biri. Gelecekte çok büyük bir oyuncu olacak. Huijsen, Mourinho'nun bu sözlerini unutmadı. Roma'da geçirdiği kısa sürede Mourinho'nun güveniyle sahada kendine olan inancı arttı. Bu dönemde Huijsen için Mourinho'nun etkisi büyüktü. O inanılmaz bir antrenör ve insan, beni özgüvenle doldurdu. O sözleri duymak güzeldi sözlerini kullandı. iki bin yirmi dört yazında Huijsen Premier Lig ekibi Bournemouth'a transfer oldu. Burada gösterdiği performansla dikkatleri üstüne çekti. otuz lig maçında üç gol attı ve İspanya milli takımına seçildi. iki bin yirmi beş yazında Real Madrid Huijsen'i altmış milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyerek kadrosuna kattı. Bu transferle Huijsen Real Madrid tarihinin en pahalı savunma oyuncusu oldu. Huijsen'in bu yolculuğu Mourinho'nun ona olan inancıyla başladı. Bugün Bernabeu'da yeni bir sayfa açılıyor.